Bugün sizlerle Survival serisi yapacağız arkadaşlar. Rastgele bir seed girdim arkadaşlar. Ve bir ağacın üstünde doğdum ki ben buraya çıkmadım arkadaşlar. Zaten çıkamazdım. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi ya? Neyse biz yavaştan odun kasmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar şurada bir... Oo, yıkık portal varmış lan, şansımıza bak. Hemen odunları toplayalım. Kazma balta falan yapalım. Çok şanslıyım arkadaşlar. Şu ağacı devirelim. Tahta eşyaları yapalım. Şey yapacağız. Versen bakalım. Hatta balta kazma yapmaya gerek yok. Bu sandıktan çıkıyordu. Çam kütüğü şunu al. Şunları da al. Odunları dizdik buraya. Buraya da yemekleri dizelim. Şunu da koy. Şunu da koy. Bunu da koy. Buraya da buğdayları falan dizelim. Burada odun sayılı için şöyle envanterimiz hafiften doldu arkadaşlar. Şu meşaleleri de alalım. Belki Nether'a gidip Fortress bulup şey yaparız ha. Şimdi neredeydi o yer? Ağaçların üstünden
Piglin için altın aldım.
Ne altın Emre ya?
Altın zırh falan aldım.
Nerede o portal? Şuradan dümdüz gidersen bulurum.
Peki abi piglinlerle karşılaşırsam piglinler.
Evet arkadaşlar devam edelim. Bir şey için durdurmak zorunda kaldım da. Evimi buraya yapabilirim aslında. Ağaç evi yapabilirim. Anında buldum. Sandıkta neler varmış bakalım. Ah. Şerefsiz. İki obsidyen. Servet 2 balta. Güzel.
Anne.
Şöyle 4 tane de şey. Ne bunun ismi? Çakmak taşı. Bir tane şey. Bir tane de ağırlıklı basınç plakası hafif. Bir şey kalmadı değil mi lan? Ben bunu alayım o zaman. Servetle kırarsam ne olur? Bir tane çıktı. Ama bunda servet yok mu?
Şimdi burada da şey var. Benim elmas kazmaya ihtiyacım var. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Kömür buldum. İlk kömürümüz. Ben evimi buraya yapacağım. Aslında bana sadece kova lazım. Nether portalı yapmak için. Kömürleri kıralım arkadaşlar. Bom. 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 Daha var mı lan?
Ay taş ya.
Şunu alalım. Beleşe kömür bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada zor modda oynuyoruz. Başka kömür yok değil mi lan? Varmış. Tamam, başka da kömür yok. Al şu meşaleyi. Gece oluyor. Ve benim yatağım yok. Çok güzel. Şurayı bari aydınlatayım da. Şöyle kapatalım. Kimse gelmesin. Şurayı aydınlatayım çünkü eğer benim burada altımda bir spawner varsa gelmesin zombi mombi. Benim servet 2 baltam var. Sandığı çoğaltabilir miyim? Hadi be. Sandık olmuyor demek. Odun. Hadi ama servet var. Bu serveti ben yanlış mı hatırlıyorum arkadaşlar? İkişer üçer çıkartması gerekmiyor mu? Bari servet kazması verseydin ya. Ben baltayı ne yapayım? Buraya hepsini şuraya dizeyim. Oraya dizmeseydim keşke. Şöyle. Bu yer kalmadı. Bunu da buraya koy. Hangisinden fazla çıkarsa. 4 oldu. 5. 5 oldu. Şunu da kırarsam. Gene 6. Ya çıldıracağım, bu ne ya? Neyse. Uğraşmayayım ben, sabah olmasını bekleyeyim bari.
Evet arkadaşlar, şimdi 2 saattir ben bekliyorum. Olur ve sabah olmuş, tamam. Alalım bunları. Gel lan. Benim aslında 3 tane demire ihtiyacım var. Sadece. Burada büyük bir ağaç vardı. Nerede o? Ha, burası işte. Buraya ev yapabilirim. Buraya ev yapacağım arkadaşlar ben.
Daha yeter daha.
Ne oluyor lan? Bak kaşınma. Magma küpüm oldu. Magma buluyor. Ya yeter be. Şimdi şuradan 3 değil mi burası? 1 2 3 1 2 3 4 1 2. Tamam. 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Burada kaç tane obsidyen var lan? Ya ben bu obsidyenleri nasıl alacağım? Bana kova lazım. Kovayı da nereden bulacağım? Aa, Creeper! Öldüm! Ya ben oraya geri mi gideceğim şimdi ya? Of of. Keşke Creeper'ın yanına şunu koysaydım da yanaydı. Nerede lan bu portal? Keşke tam yetseydi be. Köy mü bulsam acaba?
Aslında bir yerde köy gördüm.
Şimdi ben bu obsidiyeni buraya nasıl getireceğim? Bana 3 tane obsidiyen lazım. Netherrack falan. Toprak. Şöyle dizelim, düştüğümüzde ölmeyelim. Tamam.
Şurada su var. Benim sadece demire ihtiyacım var. Demir kazmayla obsidyen alacağımı düşünmüyorsunuz herhalde. Kova yapıp şuradaki suyu alacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya blok koyacağım. Şöyle altından şöyle bloğu getireceğim. Sonra klasik portal yapışı yapacağım ya. Klasik portal yapacağım da benim şu koyunu bir kesmem gerek. Selam koyun. Tek yemesi gerekmiyor muydu? Yeniliyor mu lan bu? Yok. Aç olmadığım için. Yürü git lan haram. Bu baltalı altınlar hiçbir işe yaramıyor normalde. Aşırı hızlı kırıyor ama hiçbir işe yaramıyor. Canımı götürdüm ki aç aç olayım diye. Aa lan ben ne yaptım? Bunu buraya koyardım. Şuraya blok koyardım. Ay, yok lan gene aynı oluyormuş. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben şuradan madene iniş yapayım. Şimdi bayağı bir taş kazalım şöyle. Madende bayağı bir vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle inerken de arkadaşlar karşımıza maden çıkabilir. Aa bakın çıktı mesela. Kömür çıktı. Şu kömürleri alalım. Birinci bölümün böyle güzel başlayacağını bilmiyordum. Şimdi başlangıçta iki seviye olduk. Normalde arkadaşlar ben Minecraft yükleyecektim, yani gerçek olanını değil AFK yükleyecektim. Yüklenmiyor. Dosyalar yetersizmiş miş miş miş. Dosyam yetmiyormuş da bu telefona yüklenmiyormuş da. Ha, kazma kırıldı. Şöyle şöyle yapalım.
Bir tane crafting table yapalım. Koyalım şöyle bir taş kazma falan yapalım. Taş eşyalar yapalım ya. Bir tane kılıç. Bir tane kazma. Bir tane balta. Thank you. Bir tane Snickers. Bir tane neydi lan o? Şunu envantere koy. Server 2 var ama hiçbir işe yaramıyor. Taş kazma tamam. Gene açıkmadım ben ya. Daha yeter, kömür var mı ya? Gelmesin artık kömür. Madene gideceğim daha. Ben bir şuraya bir de spawn point çekeyim arkadaşlar. Ben şu portalın yanına bir spawn point. Şimdi slash spawn point. Burada doğacağız artık. Tamam, ben bir maden bulayım var ya, öyle bir yapacağım ki. Bir şey göremiyorum. Heh, tamam. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar, ben süper kahraman kavgası gibi bir oyun atmıştım arkadaşımla. Örümcek sesleri geliyor. Aa, maden bulduk. Tamam. Şimdi hazırlanmamız lazım. Kılıç hazır. Balta hazır. Kazma hazır. Başka ne yapabilirim ki? Yemek mi toplasam? Çok az kazdık ve direkt maden bulduk. Çok güzel. Şimdi ne yapabilirim ki ben? Oradaki demirler eğer yeterliyse ben bir demir set yaparım. Yukarı çıkarım, Nether maceramızı başlatırız. Ses geliyor. Oyunun sesini açacağım. Örümcekten bir şey olmaz. Allah Allah.
Yanlış koydum ya. Ha şöyle. Allah lan burası suymuş lan. Hayır, bir tane daha. Bir tane daha yok mu ya? Aa varmış. Bir tane daha varmış hatta. Başka var mı? Kömür de var. Aslında şu an karşıma bir zombi çıksa iyi olur. Belki elmas setlidir. Direkt elmas set yaparız. Tabii onu önce bir suya sokup boğulmuş yapmamız lazım. O zaman eşyalar şey gelir çünkü normal. Canı az gitmiş oluyor öyle. Ya susun ya. Kömür kaza kaza 5 seviye oldu. Spawner varmış burada. Ben de diyorum ne oluyor, nereden geliyor bu ses ya? Eğer spawner'ı kırabilirsem güzel olur. Gel hemen. Nerede lan şu meşale?
Ben orayı toplayın dedim. Onlar orayı dağıttı ya. Ne o sepeti? Oyuncak sepetini. Dolabın içindeki.
Şöyle çıkalım. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Arkadaşlar güzel. Ben bir şurayı depolamak istiyorum.
Bana boşuna saldırmaya gelme. Bana kazmaya. Bir dakika arkadaşlar. Kapadım ha. Kapadım. Evet arkadaşlar, güzel haber. Sandıktan kova çıktı. Şöyle kapatalım burayı da. Ya yapabileceğimiz kadar da ip çıktı. Kova da çıktı. En iyisi biz geri gidelim arkadaşlar. İşimizi hallettik. Aslında biraz daha mı maden yapsam? Ben biraz daha maden yapıp geliyorum arkadaşlar. Şunu da aldık mı madencilik bitmiş sayılır. Evet. Bu kadar. Gereksiz şeyleri almıyorum. Kova da buldum. Çok güzel. Ya su be. Sonunda be. Madencilik bitti. Huh. Şu diğerlerini de pişireyim. Önce şuradan bir su almaya gideyim. Yeter lan yeter. Su aldım.
Şöyle. Ben niye bir şey koyamıyorum lan? Tamam. Şöyle koy. Yanlış yaptım galiba. Sanırım çok yanlış bir şey yaptım. Ya ben bunu 2 saat kazmakla mı uğraşacağım? Kaç saniye sürüyordu ki bu obsidian'i kırmak? Haydi haydi. Haydi. 23 dakika oldu. Sonunda. Hiç mi lav yok burada ya? Nether'a gideceğim. Bir dur, sabah yap şunu ya. Bir dur, Nether'a gideceğim. Şu magma bloklarından nefret ediyorum ya.
Tamam, kapadım burayı. Şöyle. Böyle girmemesi lazım. Ha, böyle olması lazımdı. Senden başka lav yok mu begacı? Hani sonsuz su yapma taktiği var ya arkadaşlar. Onu sonsuz lav yapma taktiği yapamaz mıyız? Obsidyen. Şimdi bana sadece bir lav lazım. Envanterimdeki şeyleri, gereksiz şeyleri atıyorum. Şöyle mantarı at. Basınç plakasını ben ne yapayım? Şunu at. Sandıkla şu an bir işim yok ama kalsın. Şunu da at. Somunu ben ne yapayım? Çakılları da at. Tamam.
Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar son bu obsidyenleri kırarak ve bu şuradaki taşları kırarak bir sürü lav buldum. Neden gitti lan bu lav? Neyse. Niye gidiyor lan bu lavlar? Lan! E bu lavlar elime gelmiyor. <gasps> Eyvah. Lan lavlar gitti. Arkadaşlar özür dilerim. Bir şey itiraf edeceğim. Bu lavları ben koydum. Çünkü hiç lav yoktu. Özür dilerim. Ama Nether'a gitmemizin faydası olacak. Şöyle. Nerede bu su? Hayır, lavlar gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük survival bir hata olmuştu arkadaşlar şurada. Lavları alınca gitmişti yani. O yüzden game moda geçip tekrar lavları koymak zorunda kaldım, üzgünüm. Sanırım yanlış bir şey yaptım. Lan burayı unutmuşum ben. Hiç lav yok mu? Evet arkadaşlar, ben bir şurada lav çıktı arkadaşlar. Ve ben de suyu koyarak arkadaşlar buraya obsidyen koydum arkadaşlar. Artık Nether'a gidebiliriz ama like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Neyse. <laughs> Sağdan soldan çıkan demeyeceğim çünkü ben de sağdan soldan çıkmıyor. Like atıp abone olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve bay bay.